Harika bir günden herkese merhaba kıymetli canlar. Bugün hemen bakalım o anın enerjileriyle seni düşünüyor mu? O anın enerjileriyle çok üzgün olarak görünüyor. Çok mutsuz. Ee, belki yaptıklarından dolayı da acı çekiyor olabilir. Sizi üzdüğü için acı çekiyor olabilir. Bazılarınız belki ayrı olabilirsiniz. Bundan dolayı çok acı çekiyor olabilir ama burada ciddi anlamda kederli bir hal var görünüyor. Ee, çok mutsuz, önünü göremiyor, geceleri uyuyamıyor olarak da görünüyor. Onun halini merak ediyorsanız o resmen acılar içerisinde olarak göründü. Uyumlanıyorsanız alıp kabul edebilirsiniz ve videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz ya da yorum yaparsanız, hatta takip ederseniz çok sevinirim. Aşkla.